Rabbim afetinden korusun. Arkadaşlar bayağı bir of of. Rabbim esirgesin, çok çok yağıyor gerçekten. Her taraftan sel akmaya başladı. Of. Koyaktan bayağı bir sel gelmeye başladı. Evet, on dakikada bayağı bir sel oldu arkadaşlar. on dakika daha devam etse Allah göstermesin, bayağı bir sıkıntı olacaktı. Bu arada cümleten selamünaleyküm. Videoya başlamadık direkt yağmur yağınca. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Oh. Oh, bayağı on dakikada bayağı bir su akmış. Oy!
Her yerden su aktı. Karşılardan. Karşılar kıpkırmızı. Şimdi koyunların önüne gideceğim. Koyunlar şurada. Boğaza doğru indiriyormuş babam. Sabah babam gittiydi. Geç kaldı biraz, erken getirecekti. on ikide gelirim demişti. Saat on ikiyi geçti, biri buluyor. Yağmurluk vardı üzerinde ama yine de hava iyi yağdı. on dakika yağdı. Hemen şimdi koyunlarımızı bir getirelim. Yağış geçene kadar evde dursunlar. Daha bu boğazdan su yeni geliyor. Daha şu aradan da su gelir. Buranınki sonradan karışıyor biraz. Şu karşı gördüğümüz boğazdan. Hayvanlarımıza bakalım çünkü Allah göstermesin. Bir ara burada böyle bir felaket olmuş. Şu gördüğümüz küçük baş hayvanlar şu koyaklarda sele kapılanlar olmuş. Ölenler olmuş. Evet. Koyunlarımız orada. Şurada hemen tepedeler. Hemen gidelim. Paşa hemen karşılama töreninde. Paşa benim. Paşa. Paşa. Oğlum. Anam, anam.
Evet, kızlarımızı peşimize taktık değilse inmiyorlar dağdan. Babam getirecekmiş, öylece kalmışlar. Manzaramız da gerçekten müthiş. Hafif hafif ince ince. Rabbime şükürler olsun, afat, afet olmadan yağmur yavaşladı. Artık ince ince yağmaya devam ediyor. Paşa, zalim hepsi ıslanmış. Çamur olmuşlar. <laughs> Aferin aslanıma benim. Paşa. Aferin oğlum. Oh be, şu havayı özlemişiz gerçekten. Mis gibi bir hava var şu an. Karşıda sisler. Seller bir yandan akıyor. Gök gürültüsü, yağmur. Islık çalıyorum, kusura bakmayın. Islık sesine alışkınlar. Biraz zor geliyorlar. Islık çalmayınca arada duraksıyorlar. Paşam, paşa. Aferin aslanıma. Zalim da geldi. Zalim, ne oldu oğlum sana? <laughs> Islanmış iyice. Ama hava güzel, üşümez hava, on beş yirmi derece var. Öyle ayaz olmadıktan sonra bir sıkıntı olmaz. Zalim. Zalim. Paşa. Kızlarımız iyice doymuş. Sağa sola sapmadan geliyorlar ha. Aferin.
Sular azalmış biz gelene kadar. İlk geldiğimiz gibi olsa sudan bayağı zor geçebilirlerdi herhalde. Çünkü bayağı su akıyordu. Zalım. <laughs> Zalım tüyün de kalın olunca değişik bir şekil olmuşsun. Şanlı Türk bayrağımız ıslanınca biraz aşağı inmiş ağırlıktan dolayı. Paşayla zalım eşeğe kovaladı. Ma ma ma. Paşa ma. Koyunun önüne eşek gelince durmuyorlar. Ne varsa kovalıyorlar. Hadi geçin bakalım sudan. Niye benim peşimden gelmiyorsunuz? Geçmediniz. Hadi öteden geçelim. Tamam. Ne yapalım? Buradan geçin artık. Şunları ağıra bir katalım artık. Biraz dinlensinler. Evet, yağmur iki saat ara vermişti. Tam koyun salacağım. Tekrar başladı. Maşallah maşallah. Oo. O selden sonra bir saat daha yağdı. Sonra iki saat ara verdi. Tam koyunları çıkarayım dedim. Maşallah. Tekrar sel olmaya başladı.
Evet, babamla da şöyle bir kahve keyfi yapalım dedik. Annemin eline sağlık, kahve yapmış. Nasılsın baba?
İyi oğlum valla sen ne yapıyorsun?
<laughs> Koyunu salayım dedim tam.
Bayağı. İyi ya.
Gene başladı yağış maşallah.
İyi ki yatsın bakalım oğlum. Bu yağmura salsan yayılacak mı? Yayılmaz.
Yayılmaz.
Yayılmaz koyun ya. Ağır da yatsın bakalım. Ben bu kahve şey bakalım.
Ya hiç yapamadık, akşam salarız.
Bakalım bakalım.
Eziyet ettiler mi sabah?
Yok da işte yağmurda biraz çamurda. Gelişim.
Oo.
Boş tenekeler dökülüyor oğlum yukarıdan var bile. Yolum yağacak mı?
Yakın bir yere düştü gibi oldu. Allah esirgesin.
Sel olacak sel. Yani sel olursa çek bana sel olur. Çardağın üstündeki bayağı şeyler temizledim ben. Kuşların artıklarını. Çakıyor mu lan çardağı?
Kalkmaymış, kalkmayla yapacak.
Bakma yok ya.
Yok.
Doğru kalkın benden böyle olur.
Yarısını hesabı. Eşekler falan yaptılar,
Kahvem var mı?
Gelir şimdi inekler.
Gelir gelir.
Kahvem var mı?
Kahveni iç anne, soğutma.
Korktum mu ben yedim diyor.
Oo. Hem maşallah diyelim hem Rabbim esirgesin diyelim.
Dökülecek oğlum. Ya yağacak mı bunlar? Oğlum geceler
Sel boyakları yine dolmaya başladı.
Zaten ayakkabım ıslanmış anne. Evet, güneş açtı. Yağmur dindi. Hayvanlarımızı tekrar sardık. Maşallah kızlarımız takipteler. Şöyle güzel de bir manzara oldu yağmur sonrası. Güneşle beraber. Şöyle çamuru az olan bir de yakın yerlere doğru gideceğiz. Evet. Şuradan bir manzara seyredelim. Hakikaten görülmeye değer. Yağmur sonrası bir anda böyle sanki yüzünde güller açtı derler ya. Yaylanın yüzünde güller açtı. Tabii bizim de yüzümüzde güller açtı. Şu artık hayvanlarımızın karnı biraz daha rahat doyacak. Şöyle maşallah. Manzaramız on numara. Tabii biraz da dururlarsa başa aldı gidiyorlar. Sabah iyice doymuşlar. Biraz da ondan herhalde babam bayağı geç getirdi. Öğlen sonu getirdi. Namazdan sonra beraber getirdik. Hakikaten her yerden sular aktı, seller aktı. Yine geliyor, tekrar geliyor gibi akşama doğru bulutlar tekrar toparlanıyor güneşle beraber. Bir yandan sis. Şu manzara beni benden aldı yalnız.
Evet, biraz daha yukarıdan bir bakalım. Akdağ'ın tepesi dumanlı. Hay maşallah, manzaraya bak. Oh. Yine hafiften yağmur çisemeye başladı. Aa, videonun başından sonuna kadar yağdı, yağacak. Öyle diyoruz ama bu sevinçten, mutluluktan. Koyunlara da biraz bağırdım, ses gitti. Eziyet ettiler biraz çile olunca. Ama olsun. Yeter ki kızlarımız doysun. Oradan buraya çok hızlı çıktılar. on dakikada çıktılar ama burada tuttum artık. Yağmur da geliyor. Akşam da yakın zaten. Akşama da bir buçuk saat var. Fazla ileriye götürmeyeceğim şu aralarda. Şöyle akşama etmemiz lazım. Hem bir an önce karınları doysun. Karanlamadan son kez şöyle bir bakalım. Ardıçlar yıkanınca ardıçların yeşilleri bile bir net görünmeye başladı. Koyunlarımız da yıkandı. Şöyle bir seyredelim artık, son son video olur karanlamadan herhalde. Eve gider, evde bitiririz. Ta şurada koyun var. Şu karşıda. Bilerek buraya getirdim. Etrafı, her tarafı göreyim diye. Görmesek sıkıntı. Havada yağışlı, tam kurt. Tam kurt havası var. Puslu, yağışlı. Hey! Hey! Ya! Hey! Kafayı kaldırdılar. Şimdi onlar da koşarak iner. İniyorlar mı? Hala yaylıyorlar. Ya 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 ya! Ya! Ya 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 ya!
Yeni inmeye başladılar. Ya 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 ya! Hala orada dört beş tanesi ağır ağır iniyor. Şurada. Tam ekranın ortasında. Keçiler indi. Oy oy. Akdağ'a baksanıza, Akdağ'ın ortasında sis. Bir yandan yağıyor. Evet, koyundan yeni geldik. Hala maşallah. Koyundayken de bir saat yağdı. Yine tıngır mıngır. Yavaş yavaş yağmaya devam ediyor. Sobanın dumanı da var. Sobayı da yaktık bu arada. Ocakta da neyimiz var bakalım. Oo. Mercimek çorbamız kaynıyor. Sobamız da yanıyor. Mis. Hava da yağmurlu. Evet, sobamız da yandı. Artık soba zamanı geldi. Üstümüz de ıslak olunca fazla aşırı soğuk değil ama üstümüz ıslak olunca mecburen yakıyoruz kuzine sobayı. Baba biberi bol atıyorum.
Malzemeden kaçma. <laughs>
Evet, bugün de soba başı yemekle bitirelim videomuzu.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Havalar yağmur başladı şimdiden sonra bol çorba içelim.
Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın. Amin.
Malzemeden kaçmamıyorum sen de. Yeter lan, ne yapayım?
Oğlum çok acı o.
Acı mı?
Çok acısı o kadar şey, acı zarar verir.
Malzemeden kaçmıyor.
Vallahi bugün canım istedi anne ya. Hakikaten acıymış ama.
Çok acı oğlum, zehir gibi. Sen bir çay kaşık attın ha.
İki tane attım.
Oo.
Evet, bugün de böyle bir video oldu yağmurla beraber. Ben bayağı bir keyifliydim yağmurdan dolayı. İnşallah siz de videodan keyif almışsınızdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.